Namaz mı, ahlak mı? Değerli dostlar, bu başlığı atmamdaki gaye kesinlikle namazı hafife aldığım ya da önemsemediğim için değil. Ahlakı namazdan daha fazla önemsediğim için ve namaz ahlaklı insanlara Yüce Rabbimizin bir armağanı, bir lütfu olduğu için namaz kılanların mutlaka güzel ahlaklı olmaları gerektiğini vurgulamak için bu başlığı attım. Evet, ahlaksız namaz olmaz. Eğer ahlakımız kötü ise, Yüce Rabbimizin yasaklarını icra ediyorsak, toplum bizden zarar görüyorsa, fayda üretemiyorsak, hoşgörülü değilsek, adaletli davranmıyorsak, merhametten bir habersek, sevemiyorsak, saygı duyamıyorsak, demek namaz kılsak da namazlardan almamız gereken bereketi, almamız gereken feyzi alamıyoruz demek. Evet, çünkü Yüce Rabbimiz namazı ahlaki olgunluğa ulaştıktan sonra Müslümanlara farz kılmıştır. Daha önce de işledim, namaz bütün toplumlarda var. Allah'a inanan herkes mutlaka günün belli vakitlerinde Allah'la bir araya gelerek irtibatını tazelemeli, irtibatının devamını sağlayacak performansı, güzelliği, düşünceyi ortaya koymalıdır. Namaz olmazsa olmazdır inanan herkes için. Ancak bizim hayatımızda Hz. Muhammed'in rehberliğinde oluşan yapıda namaz peygamberliğin ilk yarı yılından sonra, yarısından sonra farz kılınır. Çünkü Cenab-ı Hak Mekke döneminde insanların ahlaklı olmasını sağlayacak öğretiler göndermiş. Merhameti öğretmiş, adaleti göstermiş, hakkaniyetin ne olduğunu, kötülüklerin nasıl icra edildiğini, nasıl engellenmesi gerektiğini, insanın nasıl mutlu olacağını, huzur bulacağını göstermiş. Olgunlaşma dönemi bittikten sonra kısmen namazı kullarına lütfetmiştir. Bir armağan olarak sunmuş. Artık siz günün belli vakitlerinde Allah'ın manevi huzuruna çıkarak onunla hasbihal edecek olgunluğa ulaşmışsınız demiştir. Onun için ahlaklı olmak çok önemli değerli dostlar. Eğer ahlakımız namazımızla örtüşmüyorsa, namazımız da ahlakımızla örtüşmüyorsa bir yerde bir sıkıntı var demek. Namaz kılıyorsak ahlaklı olmak durumundayız. Olamıyorsak demek namazımızda bir problem var. İyi ahlaklı olduğumuzu iddia ediyorsak namaz kılmalıyız. Namaz kılmıyorsak demek ahlakı olgunluğa ulaşamamışız. Yani bakınız, ben namazın asla içeriğinden bahsetmiyorum. Bunu nasıl doldurursanız doldurun. Allah'ın huzuruna çıkmışken Ne okursanız okuyun, istediğiniz gibi dua edin, kendi dilinizle yapın, Arapça yapın, nasıl istiyorsanız, nasıl mutlu oluyorsanız, nasıl rahmetin tecellisini sağlıyorsanız o şekilde yapın. Bu konuda iddia etmiyorum. Ancak günün belli vakitlerinde Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkmalıyız. Çıkıyorsak çok ahlaklı olmalıyız. Çünkü Yüce Rabbimiz değerli dostlar, camilerde imamlarımız sürekli okuyor. İnne salate tenha anil fahşai vel münker diye. Namaz insanları nankörlükten, vefasızlıktan, kötülükten, çirkinlikten alıkoyar. Ankebut suresi 45. ayet. Bu bir hüküm. Bu Cenab-ı Hak burada bir şey koyuyor ortaya. Bir hakikat. Namaz kılıyorsanız diyor kötülük yapamazsınız. Güzel ahlaklı olmak zorundasınız. Sevmelisiniz, merhamet göstermelisiniz. Hoşgörülü olmak mecburiyetindesiniz. Çünkü namaz içerik olarak, derinlik olarak bu zenginlikleri size kazandıracaktır diyor. Değerli dostlar, eğer kazandırmıyorsa bir yerde bir sıkıntı. Namaz kılan bir insan kötülük yapabiliyorsa çok rahat, nankörlük ediyorsa, adaletsiz davranıyorsa, acımasızsa, zulmediyorsa, çalıyorsa, yalan söylüyor, insanları aldatıyorsa o namazını sorgulamalı. Ya işte biz 1400 yıldır insanlar böyle kılıyordu da siz böyle demeye başladınız. İstediğiniz gibi kılabilirsiniz. Ama namaz size bir şey kazandırmalı. Bu sadece cehenneme gitmemek için, cenneti kazanmak için Allah tarafından farz kılınmış bir ritüel değil. Bunu anlamlandırmalıyız. Bereketli hale dönüştürmeliyiz, rahmete dönüştürmeliyiz. O rahmet bizi terbiye edecek, bize istikamet verecek, kötülüklerden bizi alıkoyacak. Alıkoymuyorsa namazı sorgulamalıyız. Bakınız doktora gidiyorsunuz. Doktor bir ilaç veriyor size. Bunu alıyorsunuz. 10 gün sonra bir şeyiniz kalmayacak diyor Allah'ın izniyle. 10 gün geçiyor, hiçbir şey yok. Hiçbir faydasını görmüyorsunuz. Ne yaparsınız? Tekrar doktora gidersiniz. Dersiniz hocam ya bu ilaçta bir problem var veya teşhiste bir problem var. Teşhis koyamamış mısınız yoksa yanlış ilaç mı vermişsiniz? Doktor tekrar bakar, ya ilacınızı değiştirir veya yeniden teşhis koyar veya der ki siz bu ilacı vaktinde, zamanında olması gerektiği dozda almamışsınız. Şimdi Cenab-ı Hak bir tablo koyuyor ortaya. Eğer diyor günde 5 defa şu vakitlerde sizin yaratıcınızın huzuruna çıkarsanız, onunla dertleşirseniz, onun manevi huzurunda sıkıntılarınızı, problemlerinizi ona arz ederseniz, onunla irtibatınızı devam ettirdiğinize dair bir tablo ortaya koyarsanız, Allah'ım senden kopmak, sensiz yaşamak istemiyorum. Hayatımın her anında seninle beraber olma bilinciyle yaşamak istiyorum der de bu şuurla, bakın bu duruşla Allah'ın manevi huzurundan çıkarsanız bu namaz sizi eğitir, bu namaz sizi korur, Bu namaz sizin davranışlarınıza çeki düzen verir. Ve bu namaz sizi kötü işlemeye, günah işlemeye, kötüye meyletmeye karşı korur. Koruyor mu? Korumuyor. Peki Yüce Rabbimiz bu ayeti niye gönderdi? Ha demek biz vaktinde icra ettiğimiz namazları Yüce Rabbimizin arzuladığı gibi icra edemiyoruz. Evet, bakınız devamlı soru geliyor bana. Hocam tahiyyatta yani oturduğumuz zaman salli barik okumanın şirk olduğunu söylüyorlar. Tahiyyatın ettehiyyatü lillahi duasının şirk olduğunu söylüyorlar. Ne diyorsunuz? Yeri gelmişken kısaca hatırlatmak istiyorum. Namazın içerisinde Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü. Ey peygamber, namaz selam sana olsun dersek peygamberimizi muhatap almış oluruz. Namazda bizim muhatabımız Allah'tır. Esselamu alen nebiyyi, Esselamu aleyna ve alel enbiyai ve alel murselin, ala Muhammedin diyebiliriz. Selam Allah'ın elçisi Muhammed üzerine olsun. Bütün nebilerin, bütün inanmışların üzerine olsun diyebiliriz. Ama sana selam olsun dediğimiz zaman namazda peygamberimizin karşısındayız. Ona Allah'ın selamıyla karşılık veriyoruz. Onunla muhatap oluyoruz demektir. Bu doğru olmaz. Ve onun için ben diyorum ki istediğiniz gibi dua edin. Ya hocam hangi dualar, hangi dua diye bir şey yok. Neye ihtiyacınız varsa, ne istemeniz gerekiyorsa, ne düşünüyorsanız çocuklarınız için, eşiniz için, yakınlarınız için, kendiniz için Türkçe dua edin, korkmayın. Ya Allah'ın manevi huzurundasınız. Allah'a istediğiniz gibi nazlanabilirsiniz, istediğinizi isteyebilirsiniz, istediğiniz dili kullanabilirsiniz. Diliniz sürçse de o sizin Allah'ınız. Yüce Rabbimizi insan gibi düşünmeyelim. O bizim Allah'ımız. Herkesten çok ona nazlanabilmeliyiz. Ona derdimizi anlatabilmeliyiz. Çünkü o bize her şeyden ve herkesten çok daha yakındır değerli dostlar. Onun için namazlarımızı daha dikkatli icra etmek durumundayız. Şimdi Peygamberimiz güzel ahlakı tamamlamak üzere geldi. Biliyorsunuz Allah Peygamberimize Kalem Suresinin 4. ayetinde biz seni pek güzel, büyük bir örnek bir ahlak üzere gönderdik diyor. Ahlak. Değerli dostlar, peygamberin ahlakı bizde olmalı. Peygamberimizin ahlakı nedir? Kur'an'dır. Peki Kur'an ahlakını, Kur'an'ı anlamadan nasıl öğreneceğiz? Kur'an ahlakını Kur'an'la tanışmadan nasıl tanıyacağız? Kur'an'la birlikte yola girmeden, onunla yol arkadaşı olmadan Kur'an ahlakıyla nasıl tanışacağız? Bizim ahlakımızın peygamberimizin ahlakı olması için bu ahlakın örneği, rehberi Kur'an elimizde.
Önce bunu tanıyacağız, bununla tanışacağız, bunu anlayacağız. Adam soruyor, hocam Kur'an'ı mealinden okumak hatim olur mu? Hatim diye bir şey yok ki hatim olsun. 100.000 Kur'an hatmi diyelim bizim anladığımız şekilde. 100.000 defa Kur'an'ı okumuş olsanız, anlamadığınız Arapça metinlerini 100.000 defa okumuş olsanız, bir defa mealini okusanız onun yerine geçmez. Bir meal 1000 hatimden çok daha iyidir. Çünkü anlıyorsunuz. Bu sana anlamak için, yaşamak için gelmiş. Anlamadığın bir şeyle dostluk kuramazsın. Tanışmadığın birisiyle dostluk kuramazsın. Anlamadığın bir şeyi yaşayamazsın. Ona intibak sağlayamazsın. Onunla hayatını devam ettiremezsin. Çünkü anlamamışsın. Çok basit bir şey alıyorsunuz marketten. Yemeğe katacaksınız. Hemen önce prospektüsüne bakıyorsunuz. Sonra nerelere kullandı, nasıl kullandı, içinde ne var, ne yok, hangi tadı katar, neyi getirir, neyi götürür. Ona bakarak kullanıyorsunuz. Basit bir paket, bir yemeğe tat katacaksınız. Bir şey yapacaksınız. Bir duvarı boyayacaksınız. Boya tenekesinin üzerine bile bakıyorsunuz. Nasıl kullanılacak, ne kadar tiner katılacak, ne kadar su katılacak, nasıl duvara vurulacak. Allah bir kitap göndermiş. Hiç bakmadan, anlamadan Kur'an Müslüman olacaksın. Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanacaksın. Hz. Muhammed'e ümmet olacaksın. Öyle bir şey yok değerli dostlar. Evet. Şimdi gelelim değerli dostlar ahlakımıza. Şunu bilmeliyiz ki tarih boyunca bütün peygamberler ahlaki değerleri yüceltmek için gelmiştir. Ahlaki değerleri hayata geçirmek için gelmiştir. Bütün peygamberlerin geliş amacı budur. Hiçbir peygamber namaz, oruç için gelmemiş. Her toplumda namaz vardır. Her toplumda oruç vardır. Ama peygamberlerin gelişindeki ana amaç, ana gaye ahlaki değerleri hayata geçirmek. Şimdi bir bakalım İslam toplumlarında. Şöyle bir bakalım. Ahlaki değerler, adalet, eşitlik var mı bizde? İslam ülkelerinde, İslam toplumlarında bir bakalım ne kadar ahlak var, ne kadar adalet var. Maalesef dinsiz ülkeler diye tabir ettiğimiz, kafir diye, gavur diye ilan ettiğimiz, cehennem ehli diye gördüğümüz ülkelerde bizden çok daha fazla adalet ve eşitlik var. Var mı merhamet, hoşgörü? Daha az. Kendimize bile merhametimiz yok. Doğruluk, güvenilirlik var mı? Maalesef. Oysa Peygamberimizin en büyük sıfatı neydi? El-emin, en güvenilir, en doğru, o toplum için çok doğru bir insan, güvenilir bir insan. Kafiri de, müşriği de, Yahudisi de, Hristiyanı da, putperesti de, ateşperesti de hepsi peygamberimize güvenmiştir. Bakınız Yahudiler bile kendi aralarında çıkmaza girdiği zaman hakem olarak peygamberimizi hakem tutuyordu. Peygamber olduğu için değil, güvenilir olduğu için. Var mı bizde bundan? Maalesef.
Yardımlaşma ve cömertlik. Ne kadar yardımlaşıyoruz? Ne kadar cömertiz? Ya kazandıklarımızın, biriktirdiklerimizin 40'ta birini vermek için bile, vermemek için bile 1000 tane bahane uyduruyoruz. Farklı bahanelerle efendim zekatı yemeye, yutmaya çalışıyoruz. Ya bırakın zekat. Ne zekat? İnfak nerede? Kazandıklarımızı kimle paylaşıyoruz? Kimi görüyoruz? Komşularımızla münasebetimiz nedir? Onlara ne kadar yardımcı oluyoruz? Onlara merhametimiz var mı? Cömertlik konusunda hani Allah cömertli, cömertleri severdi. Allah'ın sevdiği ne var hayatımızda? Evet değerli dostlar. En büyük ahlaki değerlerden, erdemlerden bir tanesi de kötülüklere karşı mücadele etmek. Hani ve nehy anil münker diyoruz. Kötülüklere mücadele. Ne kadar mücadele veriyoruz? Seyrediyoruz sadece kötülükleri. Evet, her koyun kendi bacağından asılır diyoruz. Yok böyle bir şey İslam'da. Şimdi bu ahlaki özelliklere bir bakalım. Ondan sonra namazımızın bizi kurtarıp kurtaramayacağına, Allah katında nerede olup olmayacağımıza bakalım. Değerli dostlar, bu şekilde gerçek manada Müslüman olamayız. Sadece namazı önemsemekle, sadece namaz kılmakla bir yere varamayız. Namazı adeta dinleştirmişiz. Namaz kıldığımız takdirde bütün günahlarımız tolere edilecektir. Yanlış yapsak da affedilecektir. Zaten Hz. Muhammed de bize şefaat edecektir, kurtulup gideceğiz diyerek çok rahat günah işleyebiliyoruz. Yoktur böyle bir şey. Namaz kılan rahat günah işleyebiliyorsa namazını sorgulamalı. Namaz kılan kötülüklere karşı direnç gösteremiyorsa, mücadele veremiyorsa namazını gözden geçirmeli. Namaz kılan ahlaklı, erdemli bir yapıda değilse, toplumu hoş göremiyorsa, merhamette sıkıntı çekiyorsa, adil değilse, çok rahat yalan söyleyebiliyorsa, çalıp çırpabiliyorsa, insanları aldatabiliyorsa, zalimse, değerli dostlar, namazını sorgulamalı, kendine çeki düzen vermeli. Bilmeli ki bu namaz onu hiçbir yere taşıyamaz. Onun için değerli dostlar, bir, eğitim konusunda, çocuklarımızı eğitmek konusunda aileden okula kadar, okuldan işte Kuran kursudur, camidir, şudur budur, neresiyse mutlaka çocuklarımıza ahlakı, değerleri aşılamalıyız, anlatmalıyız. Erdemli bir insan olmanın yollarını bunlara göstermeliyiz. Tekrar söylüyorum, zaman zaman söylüyorum bunu. İslam'ı öğretmek elif, B, T, S, Cim, H, H değil. Adam diyor ki bununla Kur'an'ı öğrenmeyi öğreniyor. Kur'an'ın manasını öğrenecek. Allah sevgisini tanıyacak. Allah'ı tanıyacak. İnsanlığı öğrenecek. Davranışları öğrenecek. Elif, B, T, S, Cim bu bir ilim değil. Bu İslam'a bir hizmet değil. Evet, bu Kur'an'ı metninden, lafzından okumanın bir yoludur. Ama bu yüzün biridir. %1'dir bu. 99'u yok ortada. Evet değerli dostlar, İslam'ı birinci güçlendirmeliyiz.
Dini ritüellerin sadece şeklen değil, ruhan da yaşanması gerektiğini bilmeliyiz, anlamalıyız. Namazlarımız, ibadetlerimiz, davranışlarımız ruhumuza sirayet etmeli. Liyakat ve adaleti öne çıkarmalıyız. Maalesef adalet unutulmuş, liyakat bitmiş, liyakata itibar eden, liyakatı düşünen yok. Bu benim adamımdır gelsin, bu dostumun oğludur gelsin, bu arkadaşımın kızıdır gelsin. Burada bereket olmaz. Böyle bir ortamda, böyle bir dünyada Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, yardımı tecelli etmez. Toplumsal birliktelik ve hoşgörü. Hoşgörülü olmalıyız. Ben burada bir şey anlatıyorum. Hazmedemeyebilirsin, inanmayabilirsin, beğenmeyebilirsin. Sana farklı gelebilir. Dinlersin, beğenmiyorsan kapatırsın. Beğeniyorsan alırsın. İleri geri konuşamazsın, hakaret edemezsin. Birbirimizi hazmetmek durumundayız değerli dostlar. Herkesin dini kendine. Bu düşünceler sana uymayabilir. Evet, onun için farklılıkların zenginlik olarak görülmesi ve hoşgörünün ve hoşgörü kültürünün yaygınlaştırılması konusunda gayretli olmalıyız. Herkesi hoş görmeliyiz ama bize zarar veren fikirler, çalışmalar olursa bunların zararlı olduğunu akılla, vahiyle ortaya koymalıyız. Onun için namaz mı, ahlak mı? Hem namaz hem ahlak. Ama unutmamalıyız ki dinimiz inanç ve ahlak temelli bir dindir. Namaz ahlakın içinde de vardır. Ahlaklı olursak zaten namaz kılma ihtiyacını duyacağız.